تكونت من الماء المتساقط من السقف. يتم تشكيل واحد سم من التكوينات خلال.
Formed by water dripping from the ceiling. One centimeter of the formations is formed in twelve years. Is good for asthma patients. We wish you a good time.
Daha önce hiç gelmedim. Aslında çok istemiştim. İnternette de görmüştüm ama ilk defa gelmek nasip oldu. Açıkçası çok şaşırdım. Hiç böyle bir şey beklemiyordum. Hele ki yani daha çok mağaralara Karadeniz'de alışkın değilim ben. Böyle hani Antalya taraflarına falan gitmiştim ama Karadeniz'de ilk defa böyle çok büyük ve çok e, görkemli bir yapı gördüm. Beni bayağı etkiledi açıkçası. Beklentimin çok çok üstündeydi. Benim gibi daha öncesinde görmeyenler özellikle çok etkilenecek diye düşünüyorum.
Çok güzel bir izlenim bıraktı. Yani çok beğendim. Yani dışarıdan çok daha içerisi serin. Ee, herkese tavsiye ederim.
Gerçekten buz gibi. Dün Trabzon'a da gitmiştik fakat dehşet bir nem vardı. Şu an üşüyorum diyebilirim yani. Çok da güzel.
E, açıkçası gezimize Van'dan başladık. En son Karadeniz'e geçtik. Şu an Trabzon'dan Gümüşhane'ye geldik. Gelmişken de Karaca Mağarası'nı görmeye geldik. İçine girdikten sonra beklentimizin çok üstünde bir şeylerle karşılaştık. Burada sürekli yeni oluşumların olmasını beni çok etkiledi. Ve e, geliş, e, enine ve boyuna gelişmişliği beni hayrete düşürdü açıkçası.